Hepinize selam arkadaşlar. Ben Arda ve bugün arkadaşlar ormanda Rengar oynuyoruz. Hepinize iyi seyirler.
Yapacak çok iş var. Asıl canavarlığı şimdi görecekler. Eh, kafalar karışacak. Kaçın koyunlar, kaçın. Acıyormuş değil mi? Neydi o laf? Heh, besle kargayı, oysun gözünü. Kurtarılmayı bekleyenler kurtulmayı hak etmez. İleri kardeşlerim. Kendi iyiliğin için küçük ışık. Kua! Hiç yoktan iyidir. İşte bir rehine.
Red bu arada arkadaşlar elli etkisi. Evet arkadaşlar, bugün ormanda Rengar pikledim. Bakalım nasıl olacak. Kanka yaklaşırsan senin hayatın kayar ha. Buradan hatta şunu atlayalım. Oradan da sen direkt bir tane at şeyini. Sonra ben seni keseyim kanka. Nasıl bir fikir? Güzel bir fikir öldüğüne göre. Evet arkadaşlar, Yampiri doğmadan alt tarafı kestik. Midi kestik. Mis abicim. Ranked maçtayım bu arada arkadaşlar. Plat üç, iki taşım. Umarım güzel bir video olur. Dediğim gibi şuradan şöyle şurayı da alalım. Evet, topta bir olay var. Oraya gideceğim hemen. Burada çarpımı kullanıp. Selamun aleyküm kankam. Seni şuraya bırakacağım. Ben hiç oyalanmak istemiyorum. Çünkü bottaki yampiri duruyor. Sen girdin mi ona? Vallahi girmişsin şaka maka. Var mı beyler yardım? Nami kardeşim geldi benim. Adamsınız abi siz. Şunu aldım abi. Helalsiniz. yirmi saniye. Alt tarafa da yetişirim bence. Nami kardeşim, ona yardıma gitmiştim. Kral bana da geldi. Abi burayı çok rahat alırız. Hiç korkmayın. Hiç korkmayın. Ben varım çünkü bu oyunda. Hiç korkmanıza gerek yok abi. Ah! Sen kimsin? Abi hayır. Lütfen. Oh, kaçtım mı buradan ben? Lütfen kimse gelmesin. dört, üç, iki, bir, sıfır. Abi! Yapma bunu. Yapma bunu. Bunu yapma bana. Abi shutdown verdik. Kaç gold verdik göremedim. Onu alırsınız.
Abi adam tutuştura spam atmış ya. Kaç gittim dedim ya. Ben base'de item alıyordum yani o aklımda. Mağazaya tam tıklamıştım. Hayır ya, hayır ya. Neyse. Sıkıntı yok. Oyundaki tüm killer bende kaldı bu arada. Ben aldığımdan bende kaldı da takıma da bırakabilirdim. Bunu da alalım. Kankam geleceğim sana. Burada hiç çarpımı kullanmayayım. Var mı acı buraya? Helal. Helal. Bizim adama kaldı, güzel. Çekersem bir şey yaparsan oynardım da kanka yok galiba. Güzel. Ben redime döneyim. Bizim adamlar da halletsin orayı. Çok güzel bir başlangıç yaptık arkadaşlar. dört bir bir. Siz de bu sırada videoyu like atıp kanalıma da abone olmayı unutmazsanız güzel olur. Şuradan şurayı toparlayalım. Güzel. Bu arada arkadaşlar artık YouTube'a daha çok önem veriyorum. Her videoda dediğim gibi e, siz de kanalıma abone olarak beni daha çok motive edip destekleyebilirsiniz. Daha eğlenceli, daha pozitif videolar çekmeye çalışıyorum artık. Burayı da alayım şöyle. Tamam. Tamamdır. Bu arada arkadaşlar eğer sıfır stackseniz Rengar'da altımızdaki bar sıfırsa ee, çalıdan Q'la atlayın. Direkt iki stack yapıyor. Oto atağınızı da stack sayıyor. Ah be kankam. Bir tık çok açıldın gibi de sen. Neyse sıkıntı yapmaz. Gel hacım. Şöyle atlayalım şuradan. Kanka oraya geleceğim. Geliyorum. Canım çok az. Beni de dive'larlar. Gitmek istemiyorum o yüzden bir tık da. Kuleyi açtı adamlar ya. Ama yapacak bir şey yoktu. Ben gitsem beni de öldürürlerdi. Kanka bir kara baltamı alayım ben. Midi keşke biri tutaydı. Alamet mi alıyor adamlar? Drake'e başlar mıyız? Bence başlarız Drake'e ya. Adamlar alamet alıyor gibi çünkü. Aynen. Drake'e bir başlayalım. Allah koyun hacım onu. Shinzoa geliyor buraya.
Tamam tamam. Drake'e devam edelim biz. yedi yüz yirmi abi. Direkt attım çünkü. Stack vardı yani. Kanka aldın aldın. Ulti basardım da. Aha. Stunladım bunu yerine. Sen git. Abi yapma. Q ne oldu abi orada? Q'yu atmadı. Q kulağına girdi. Q'yu vurmadı. Vallahi sıkıntılı olaylar oldu da fight'ı lose'lamayalım ya. O kadar güçlüyüz abi, hadi. Kanka bırak bırak. Canı az olanı kovalama. Hadi helal. Kaç aldın? Güzel. Lucian daha fazla aldı Camille'den ama Camille double kill almasa iyiydi ya. Ben birazcık daha kamp döneyim. Bu şekilde olacak gibi değil çünkü. Şu anda riskli bayağı oyun. Aynen, midimiz Nabi olmasa daha iyi olurdu da sıkıntı yok. Kanka direkt geleceğim ya. Yani Yampiri falan şu anda şey değil. Gromp. Geldim ben hacı. O işler öyle olmuyor yani kanka. Sen al abi onu. Benim hiç kill'e ihtiyacım yok şu anda. Sen kas abi. Al can içen mi can biçen mi ne? Bu oyunu yargıla. Dur bir dakika, ben buradan kaçayım. Güzel, bizim adamlar Shinzo abi Akali'yi kesmiş. Sen git hacım lan, nereye gidiyorsun? Neyse dur. Şöyle çıtırından bir şeyler yapmaya çalıştım da kuleyi deflemek için. Yine gitti ama kule. Güzel. Çarpla tuttum kuleyi. Adamı C C'leyip bir şeyler denedim ama olacak gibi değil burası. Ben şuradan Draktharr'ı bitireceğim abi. Bir de kefaret alacağım. Veya Zhonya da alabilirim. Çünkü atladığımda beni ayakta tutacak bir şeyler gerekiyor. Kanka Rengar'dan kaçmak için sen niye çalıya giriyorsun lan? Ha? Gel bakayım buraya. F F derken abi. Biri bana telaffuz edebilir mi F F'i?
Biri bana abi F F'in ne olduğunu anlatabilir mi ya? Allah. Bu mu yoksa F F? Kankam benim. Bu muymuş? O da sökmez abi bize. O da sökmez ya, biliyor musun? F F falan sökmez abi bize. Biz sonuna kadar savaşırız. Asla teslim olmayız diyoruz. Şuradan da arkadaşlar. Karşıda ne var? Camille, Akali falan derken abi direkt Ninja Tabi. Hiç düşünmeden Ninja Tabi alıyoruz bu oyuna. Ninja Tabi'yi de neyle geliştiriyoruz arkadaşlar? Ee, Ninja Tabi'yi de kefaretle geliştireceğim ben. O P olsun, hem takıma da desteğimiz bulunur. Arkadaşlar bir şeye odaklı oynamayın. Yani oyunun size verdiği bu build'de oynamayın. Her maç farklı şekilde oynamamız gerekiyor. Yani lig atlayıp oyunu taşıyabilmemiz için. Al kanka onları. Çok güzel abi. Çok güzel. Direkt doğmuş yine. Çarpım sekiz yüz kırk vuruyor. Bunu aklımdan çıkarmamam gerekiyor ki benim. Birazcık fokus olalım. Güzel abi, aldım. Kanka ölme. Bir dakika, burayı birazcık clean oynamamız gerekiyor. Abi çok dardayız şu anda. Çok dardayız ve lose'layacağız gibi. Çünkü Lucian'ımız yokmuş. Drake'i aldık da Lucian artık orayı pushla kanka. Pushlaman gerek kanka orayı. Yani hiçbir şey yaramadı çünkü orada olman. Bari kule falan aç. Kötü oldu ya bu. Üstüne öldün. Ne yapıyorlar? Abi karşıda bir tek Camille oynuyor ya. <laughs> Ben onu fark ettim. Yani e, beyne sahip tek kişi Camille gibi. Adam çalıya girdi abi. Niye bakmadınız çalıya? Neyse dur dur. Late de alırız ya. Drake'ler bizde kaldı çünkü. Allah. Drake'ler bizdeyse her türlü alırız. Tabi takımın bu şekilde satmaması gerekiyor. Yoksa sıkıntı yani. Kanka geliyorum. Geliyorum. Hiç ölmeyin, hiç ölmeyin. Relax yani, sıkıntı yok. Bizde bir üç bir aslında şu anda iyi gidebilir. Aha. Kanka deş şunu, deş deş, helal. Dur bakalım bir. Şuradan ben... Allah. Oğlum adamın hayatını kurtardım lan. Adamın hayatını kurtardık ya.
Kanka çok vuruyor Akali ya. Kanka oradan çıkın, eksiyiz. Eksiyiz, ben yokum. Helal. Güzel tuttu. Güzel tuttu. Güzel tuttu. Ultiyi hızlanmak için attım. Yetişemesem bile. Kanka gelmeye çalışıyorum. Al abi şunu da. Helalsin. Helal. Güzel. Aç kuleyi. Aç kuleyi. Kim hayatta? O kim? Geldim abi. Geldim abi. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Yanındayım. üçte üç. Kim hayatta? Malphite hayatta bir tek. Malphite hayatta. Malphite tutabilir mi? Yeni farmlar da geliyor. Oyuna vuralım sadece. Oyuna vur. Oyuna vur abi. Şunu öldürelim, öldürebilir miyiz ya? Doğacaklar. Doğarlarsa biter. Doğarlarsa biter. Abi bitiremedik oyunu. Hayır. Aa! Helal. Lütfen ulti falan basma. Kaçayım buradan, kaçayım. Tamam, güzel. Güzel güzel, buradan çıktım. Merkezin canı çok az. Abi biz ne kadar az kule vermişiz lan. Sadece üç kule vermişiz. Drake doğdu. Drake şeysiz kalmasın abi. Totemsiz kalmasın direkt. Merci alalım. Merci'yi daha erken almak gerekiyor arkadaşlar. Çünkü toteme falan da sıçrayabiliyor Rengar. Geliyorum kanka. Geldim geldim geldim. Hop hadi görüşürüz. Akali'ye de tek atıyormuşuz arkadaşlar. Bunu görmüş olduk buradan da. Sadece çalıda veya ultimizin açık olması gerekiyor. Şunu da aldık. Kanka oyunu bitiririz bence ya. Kimler hayatta ki? Allah dur. Dur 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 dur. Abi bir dakika bir durun. Ok. Bir tık zorladık ya. Çok zorladık. Takım bir şey yapacak artık burada. Helal oğlum. Malphite'ı öldürebilirsek. Abi yapma o E'yi agresif atma lütfen. Vallahi şey oluyorum burada ha. Yemin ediyorum ödüm bokuma karışıyor. Kanka sen helalsin. Helalsin. Kite Machine, Kite Machine. Malphite ultileyebilir. Helal kankam. Sen adamsın ya. Lucian V P abi güzel oynadı. Ona da G G'mizi atarız oyun sonu. Hocam geliyorum. Allah bitti ama oyun. Vur abi. Vur abi. Vur. G G V P. Çok güzel abi. Yine de güzel oynadık. Plat üç. üç taş olduk. Bakalım şöyle. Son ekrana da gelelim. Yavaştan da kapanışa geçelim arkadaşlar. Evet, şu şekilde beni izlediğiniz için hepinize teşekkürler arkadaşlar. Sonraki videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın ve bay bay.